Sabahtan e, işe gitmek için kalktım, çocukları da aldım, işe gidiyordum. E, Çocuklara biraz heyecan yaşayalım dedik, e, kemerlerini taktırdım. E, yani biraz hızlı gelirken alttaki yoldan geldim. Ama sonra nasıl olduysa bir anlık dalgınlığımla küt çarptım duvara dönerken döneceğimiz yerde duvara çarptık. Niye oldu nasıl oldu ben de anlamadım. Yani bir anlık dalgınlık sadece küt duvar. E ben yıllardır İstanbul araba kullanıyorum böyle bir hayal yaşamadım. Yok yaralı yok. Kiminleydiniz? E, i̇ki kızım ben. Yani yaralı yok. Ben vardım. çocuklarım vardı iki tane. Allah'tan kemerleri takılıydı çünkü arabanın emniyet şeyleri patladı. Kemerleri şeyleri, lastikleri patladı. Yapacak bir şey yok yani. Küt kaza yaptık artık. Ne o biraz bakalım artık. Kısmet. Yok ne işte Yok mu